Arkadaşlar, ben Jeyms. Bugün sizlerle birlikte S M P'de farm yapacağız. Bunu part part atacağım. Biliyorum S M P'de çok video gelmiyor. Bundan sonra atmaya çalışacağım. Bir dönem geçirmiştim. Bayağı gördüğünüz üzere dry set oldum. En son elmas set olmaya çalışıyorum. Evet arkadaşlar, buğday farmı yapacağım. Bu alanı buğday farmı yapmak için açmıştım. Buğday farmının nasıl yapıldığını öğrenmek istiyorsanız JEYMSKESİTLER adlı kanalıma gidebilirsiniz. Orada sevmediğim içeriklerimi paylaşacak, paylaşacağım. Videom güzel olmuyorsa onları paylaşacağım. O da e, açıklamaya bırakırım. Evet arkadaşlar, ben video öncesi eşyaları toplamıştım. Bir alanda biraz açmıştım. Eşyalar bu sandıkta gördüğünüz üzere. Evet, alanda açtım ve alanı açmaya devam edeceğim. Hadi siz izleyin. Evet arkadaşlar, bu alanı açtık. Bu alanı açarken cidden çok zorlandım. Çünkü telefondan yapmak çok zor geliyor. Tabletimin alanında olduğu için telefondan video çekiyorum. Şimdi arkadaşlar burada eşyalarımızı alıyoruz. Eşyalarımızı alırken de S S alabilirsiniz. Yani hangi eşyaları yapacağınızı, toplayacağınızı görmek için. Evet arkadaşlar, burada da ekranda gördüğünüz üzere toprakları alıyorum ve buraya yedi tanesini yan yana koyuyorum. yedi tanesini yan yana koyduktan sonra dimdik altı tane daha koyuyorum arkadaşlar.
iki, üç, dört, beş, altı.
Ve bu altı taneyi de birleştiriyorum.
Doğru mu? bir, iki.
Ve bir kat daha çıkıyorum. Ve bir tane daha aynısını yapıyorum.
Tamam.
Bir kat daha çıkıyorum ve bir tane daha aynısını yapıyorum. İzlemenizi öneririm. İzlemeden geçmeyin. Evet arkadaşlar, burada ekranda gördüğünüz üzere daha tam bitmedi.
Yarım blok koyaydım. Arkadaşlar bu arada ben size bir iyilik yapayım.
Sadece redstone ve düğme ekleyeceğim. Ama buradan sonrasını göstermeye gerek yok.
Buraya kesinlikle yarım blok koyun.
Basit. Zaten bunda nasıl yapıldığını göstermeyeceğim. Sadece öyle ne yaptığım, ne yaptığımı gösterdim.
Evet böyle. Yarım bloktan açılıyor değil mi?
Eğer nasıl yapıldığını öğrenmek istiyorsanız James Kesitler'e gidebilirsiniz.
Allah açılmıyor yarım bloktan. Camdan açılıyor mu?
Görüşürüz ve bay bay. Kendinize çok iyi bakın.
Neyse.